Yeni videodan herkese merhabalar. Şu anda Kocaeli Kandıra Araman Mahallesi'nde bulunan projemizin alanındayız. Burada 174 metrekare 4+1 oda düzenine sahip bir yapı yapacağız ve ortalama 2-3 aylık ruhsat sürecinden sonra şu anda uygulamaya başladık. Gördüğünüz gibi şu an yapılan işlem yetonglarımız indiriliyor ve harita noktalarımız yapının geleceği alanda verildi. Şöyle size öncelikle yapıyı yapacağımız yeri tanıtayım. Daha sonra da proje üzerinde nasıl bir tasarım yapacağız ve ilk gün neler yapıyoruz, bunlardan bu videoda bahsedeceğim. Şimdi burada bu şekilde bir yol mevcut ve bu yol arazinin önünden diğer tarafa doğru devam ediyor. Arazimiz ise buradaki gördüğünüz gibi elektrik direğin oradan başlıyor ve buradaki sınıra kadar devam ediyor. Yapıyı ise arkaya konumlandırdık. Birazdan köşe noktalarının olduğu yere geçeceğim. Yani 1, 2, 3, 4 nokta olarak yapıyı burada düşünebiliriz. Bu şekilde de önünde bir açık alan bulunacak. Ve baktığımızda salon ve mutfağımızın olduğu kısım ön tarafta ve girişimiz ise soldan olacak ve toplamda da arkada 4 oda mevcut. Şu an gördüğünüz gibi yetonglar var. Bunlara geçeceğim. Ama öncesinde isterseniz proje üzerinde yapıyı inceleyelim. Hem mimari projeye bakalım hem de statik projeyi basit bir şekilde inceleyelim.
Şimdi projemizi bir de mimari projede inceleyelim ve oda düzenine kaç katta olduğuna hem kesitlere bakalım hem de düzene bir bakalım. Şimdi gördüğümüz gibi aslında vaziyet planında da görülüyor. Yolumuzun olduğu kısım burası ve yapıyı aslında biraz daha arka tarafa konumlandırdık. Verandanın olacağı kısım burası ve girişte sol taraftan, yani yapıya ön taraftan bakınca yoldan sol taraftan girişimiz olacak. Mimari projeye baktığımızda da gördüğümüz gibi ön tarafta salon ve mutfak alanımız, girişimizin olduğu kısım sol taraftan ve 4 adet yatak odamız mevcut ve genel banyomuz da burada bulunuyor. Odalar 13 metrekare, 15 metrekare civarında değişmekte metrekareleri. Oda düzenini oluştururken minimum 10-11 metrekare olmasına fayda vardır. Şöyle çatı düzenine baktığımızda da kırma çatılı bir sistem aslında. Şimdi salonun bulunduğu alanı biraz daha ön taraf, yani yan tarafa doğru çektik. Hem görüntü olarak hem kullanış açısından daha güzel bir görünüm olacağını düşündük. Verandada da bakın gördüğünüz gibi verandayı genişliğini 2,5 metre yaptık.
Genişliğini ise yapının salon ve mutfak alanını kapsayacak şekilde yaptık. Burada tabi salon ve mutfak yan yana. Burada tabi Amerikan mutfak şeklinde de kullanılabilirdi. Fakat biz bu şekilde tasarladık. Hem salona hem mutfağa ayrı giriş bulunmakta. Kesitlerden baktığımızda da yine temel durumuna statik projeden bakacağım ama genel pencereler gördüğümüz gibi pencerelerin düzeni bazılarını Fransız tuttuk, yani yerden tuttuk. Örneğin salon ve mutfaktan çıkışları dediğim gibi yerden tuttuk. Diğer odalarda ise daha küçük pencereler kullandık. Şimdi isterseniz statik projeye bakalım. Şimdi statik projeye baktığımızda da bakın mütemadi bir temele sahip ve ampatmanlar görüyorsunuz burada. Yaklaşık olarak 50 santim, daha doğrusu 50 santim genişli ampatmanlarımız mevcut. Tabi statiğe geçmeden önce aslında mimaride salon büyüklüklerini size göstermek istiyorum. Onu söylemedim. 30 metrekare salonumuz, mutfağımız 15 metrekare ve toplamda aslında 174 metrekare bir alan var. Zemin terası 26 metrekare, inşaat alanı 142 metrekare, bina girişi ise 5 metrekare. Toplamda 174 metrekare bir alana sahip. Şimdi statiğe geçsek daha iyi olur. Statikte de dediğim gibi mütemadi bir temele sahip. Bazı noktalarda bakın bu şekilde perdeler kullanıldı. Ama totalde yaklaşık olarak kolonları saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane kolon ve bir perdemiz mevcut. Kolonun, daha doğrusu perdenin toplam yüksekliği bakın gördüğünüz gibi 150 ve perde yükseklikleri ise 30 santim genişliğinde. Tabi bakın gördüğünüz gibi perdeler fakat dışarıdan ampatmanlarımız mevcut ve bunlar da çok önemli bir detay diyebilirim. Tabi bu odacıkların içerisi dolgu yapılacak ve üzerine de blokaj betonu en üste atılacak ve son halini aslında alacak. Bakalım bir buradaki ölçümüze de baksak iyi olur. Bakın gördüğünüz gibi toplamda 90 santim olduğunu görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Aslında 30 santimiz perdeler, kalan 60 santimde diğer ampatmanları, papuçları kapsamakta diyebilirim. Bir de 3 boyutlu görsellerimize bakalım. Gördüğümüz gibi burada aslında yapının giriş kısmının olduğu yer burası. Veranda burada.
Vaziyet planında da anlattığım gibi aslında verandamız yola paralel şeklinde konumlandırıldı. Tabii şu anki zemin aslında gerçekten doğal zemin. Burada herhangi bir peyzajla ilgili bir tasarım yapılmadı. Şu an yapıyı doğal bir şekilde, yani doğal zemine oturttuk aslında diyebilirim. Tabii diğer fotoğraflara da bir bakalım. Evet, verandaya ön taraftan baktığımızda dediğim gibi aslında bu şekilde bir görüntüsü olacak. Burada toprağın bu şekilde görünmesinin sebebi aslında dediğim gibi doğal eğimde şu anda bıraktık. Yani arazinin şu anki olduğu eğim bu şekilde. Fakat tabii peyzajla ilgili farklı düzenlemeler elbette yapılacak. Evet, önden yani sağ yan görünüş, sağ cephe görünüşü de bu şekilde. Odalarda arkada iki tane odamız vardı bu cephede gördüğünüz gibi. Pencereler bu şekilde tutuldu. Aslında dış cephe tasarımı da sade diyebilirim. Burada fugalar kullanıldı ve aydınlatmalar, aplikler yine aynı şekilde bu şekilde konumlandırıldı. Tabii temel kısmını ise görünürde bir temel de görüneceği için aslında yapıyla aynı değildi. Bir taş kaplamayla bu şekilde tasarladık. Önden görünüşü zaten bu şekildeydi. Evin giriş kısmının olduğu yer. Bu da aslında arka cepheden görünüşü. Neden bu şekilde görünüyor? Bir tane sağda bir de solda odalar mevcut ve bu şekilde görünmekte. Yine farklı bir açıdan çekilmiş bir penceremiz var. Bakın çatı biraz görünüyor ve bu çatı kırma çatılı bir sistem. Burada da banyomuzun olduğu pencere mevcut. Evet, genel olarak dediğim gibi tasarımı bu şekilde yaptık ve burada elbette daha farklı tasarımlar yapılabilir ama burada tasarımı gerçekten de çok güzel oldu. 4+1 oda düzenine sahip ve toplamda da 174 metrekare bir yapı. Şimdi proje üzerinde aslında tüm detayları ilettim.
Şimdi tekrar uygulama alanındayız. Dediğim gibi mutfak alanı burada, salon alanı burada olacak ve bir banyo alanımız var, WC alanımız var ve diğer taraflarda da 4 odamız mevcut. Şimdi burada kullandığımız duvar malzemesi Ytong. Dış duvarlarda 13,5 kalınlığında, iç duvarlarda da 12,5 kalınlığında G2 sınıfında Ytong kullanılacak. Tabii Ytonglar gördüğünüz gibi burada indiriliyor. Harita noktalarımızda biraz da oraya geçelim. Orada neler yaptık? Noktalar nerede tam olarak bir yakından inceleyelim.
Şimdi baktığımızda birinci noktamız burada, ikinci nokta, üçüncü nokta, 4, 5 ve 6. nokta. Şimdi burası salonun olacağı kısım. Hani salonun olacağı kısım biraz daha projede dikkat etmişsiniz geniş bir açıklığa sahip. Ve çünkü yanında mutfak var. Diğer şekilde ise şöyle devam ediyor. Burada da bu şekilde devam ediyor dediğim gibi. Burada temelimizin yaklaşık yüksekliğinin 1,5 metre olduğunu söyledim. Neden yaklaşık diyorum? Çünkü gro beton ve blokaj betonu uygulamada biraz farklılıklar gösterebilir. Evet, burada da temel üst noktamız var. Yani aslında temelimizin ulaşacağı en üst nokta bu. Şimdi aslında baktığımızda buradan sıfır bir şekilde kazılacak ve buraya kadar da aynı seviyeye getirecek. Yani burayı aslında en alt kazığın olduğu noktaya getireceğiz ve bu temelimizin yüksekliğini belirleyecek. Dediğim gibi temelimizin en üst noktası temel üst noktası diye adlandırılır ve o da burada yanımda. Tabi birazdan harita noktalarını Nivo yardımıyla kepçeci arkadaşa vereceğim ve o da kazmaya başlayacak. Bu temel üst noktasına göre harfiyatı buna göre alıyoruz. Daha sonra da ilk uygulamamız olan kuru betona başlayacağız. Şimdi nivomuzu kurduk ve karşımda da Miram var. Temel üstü noktası da burada. Şimdi harfiyat alanını kontrol edeceğiz ve harfiyat kodlarımızı belirleyeceğiz. Evet, temel üst noktamızın üstüne Mira'yı koyduk ve okuduğumuz, gördüğümüz değere bakacağız. Baktığımızda 163'ü okuyoruz. Şimdi bir de karşı tarafta harfiyatı aldığımız bir noktaya Mira'yı koyalım. Evet, bir de o noktada şu anda hangi kottayız ona bakacağız. Yaklaşık 1,5 metre ineceğimizden bahsettim temel üstünden. Şu anda 163 geliyor. Bu durumda toplamda 313 gelmesi gerekiyor. Bakalım kaç geliyor. Evet, şu anda 315 geliyor. Yani aslında doğru bir rakam, bir problem görünmüyor diyebiliriz. Yani buradaki temel üstümüz 1,5 metre kazıldığında aslında temelin en alt noktasını buluyoruz diyebilirim. Şimdi arkamda harfiyat çalışmaları devam ediyor. Tabii harfiyat çalışmalarının yaklaşık %80'i tamamlandı diyebiliriz. Ve şu anda yine kenar noktalarını kontrol ettik. Bunlar da tamamlandıktan sonra buradaki harfiyat işlemi bitecek. Bu işlemden sonra gro beton işlemimiz yapılacak ve bundan sonra da izolasyonlar yapılıp artık temelimiz demir imalatları ve kalıp imalatlarına hazır hale gelecek. Bu aşamadan sonra dediğim gibi demir ve kalıp işlemleri yapılacak. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.